Merhaba sevgili Kova burcu arkadaşlarım, 14 Ekim Güneş tutulması tarot enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlarım, kolektif olduğunu lütfen unutmayalım. Özellikle erkek figürlerine çok dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu sevgili olabilir, çalıştığınız yerden olabilir, sosyal çevreden olabilir. İşte dedikodular şeklinde üzerinize gidebilir, patron baskısı, çalıştığınız yerde bir baskı olabilir, hayatınızda bir insan varsa öfkeli, saldırgan bir şekilde tavır takınabilir. Yani sinirli ve agresif olabilir. Onu söyleyeyim. Bu konularda gerçekten dikkatli olmanızı öneriyorum karşı cins anlamında. Bunun yanı sıra da evet bu tarz enerjiler de mevcut ama sizin bunlarla başa çıkacak enerjileriniz de olacak 14 Ekim'de ya da bu tarz şeylere maruz kaldınız. Bu karşınıza bu video çıkmadan önce belki de şu an bu durumdasınız. Yani baskı gördünüz karşı cinsten, işte dedikodular oldu. Hayatınızdaki insanla da alakalı olabilir bu konu. İşte bu konularla artık bir şekilde sonuna gelinmiş de olacak sevgili arkadaşlar. Artık bu konulara bir son vereceksiniz. Bu gücü kendinizde bulacaksınız. O insanlara da engel olacaksınız sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi size duygusal anlamda hayatında kimse olmayanlar için diyorum. Duygusal anlamda yaklaşanların çok iyi ölçüp tartıp biçmeniz gerekiyor. Biraz daha çok tensellik enerjisi, hani ciddi bir ilişki başlayayım da yürüteyim enerjisinde değil de hani gönül eğlendirmek demeyeyim, o da biraz avam bir deyim olur. Sadece hani anlık şeyler yaşayıp sonra ilişkinin devamını getirmeyecek tarzda basit düşünen insanları karşınıza belki çıkartabilir. Evet, kısmetleriniz açık gibi görünüyor ama o insanları da gerçekten özellikle ben ciddi ilişki istiyorum diye bu yapıda karakterde olanlar için söylüyorum. Biraz bu insanları iyi tanımaya çalışın. Artı çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Resmi anlamda imzalar atarken, sosyal medya üzerinden alışveriş yaparken biraz böyle kandırılmalara sanki açık bir dönemde olduğunuzu düşünebiliriz. Fakat bunun yanı sıra hep böyle değil tabii. Dediğim gibi artık sizi üzen, sizi yoran bazı şeylerin de önünü kesip engel olacaksınız arkadaşlar. Ve hatta ve hatta belki bir karma, yani ilahi adalet bizim bazen gördüğümüz yerde de gerçekleşebilir, görmediğimiz yerlerde de gerçekleşiyor. Ve o üzen insanlar da diyor ki işte ben ona böyle yaptım, şimdi ben de bu şekilde bir şeyle karşılaştım gibi oluyor. Belki de siz artık sizi böyle üzen, yoran, sıkıntılı durumlar yaratan enerjilerle alakalı artık oh işte istediğimde oldu, böyle sizi dört köşe görüyorum, çok mutlu görüyorum. Demek ki bazı konularda da adaletin gerçekleşeceği çok güzel enerjiler var. Sizi üzen, sizi kıran bazı insanların durumlarıyla alakalı bir şeyler de duyabilirsiniz. Bu anlamda da keyfiniz yerine gelebilir. Çok çalışanlardan bahsediyorum. Disiplinli çalışan sevgili kovalar.
Bu anlamda da sizi engelleyen, engellemek isteyen, belki mobbing yapan, belki başarılarınızı kıskanıp arkanızdan iş çeviren kim varsa bunlar ortaya çıkacak. Bu anlamda da bir şeyler duymaya hazır olun. Siz oturduğunuz yerde keyif alacaksınız ve sizi üzen konularda gerçekten çok güzel gelişmeler olacak. Siz elinizi bile dokunmadan sanki adaleti izleyeceksiniz. Gerçekten yaşadığınız şeylerin artık hani karma anlamında olumlu bir şekilde karşılığını alacak enerjiler belki de 14 Ekim güneş tutulmasıyla başlayacak sevgili arkadaşlar. İşte dediğim gibi hep böyle bir art niyetli, fesat insanlarla çok uğraştığınızı görüyorum. Bu hayatınıza giren insan da olabilir. Arkadaş, dost, akraba, her şey, herkes olabilir ama artık bunlara bir dur diyorsunuz ve inanın bana o kadar mutlu, o kadar rahatsınız ki mest olmuş durumdasınız. Her şey gönlünüzce olsun.